Arkadaşlar, e, bugün e, sizlerle beraber A R B token'ımızı e, teminat olarak verip yerine U S D T'ye borç olarak alacağız. Bu sayede A R B token'ımızı satmadan elimize dolar geçecek ve biz bu doları da KuCoin'deki S U I ön satışı için, en azından ben şu anda onun için yapıyorum, kullanabileceğiz. E, tweet'te yazdığım üzere aslında A A V'den almaya çalıştım ancak e, A A V'de daha A R B token desteklenmemiş durumda. E, bundan dolayı da e, dForce e, isimli e, başka bir e, lending e, platformuna geldim. E, burada şu anda gördüğünüz üzere A R B Lend sayfasında destekleniyor ve karşısında e, borçlu olarak da alabiliyoruz. Burada öncelikle supply yerine gelip enable diyoruz. Tabi elbette burada risklerden bahsetmek lazım. E, bu çok daha yani A V kadar güvenli, güvenli bir platform olmadığı için ileride bazı sıkıntılar çıkabilir. E, smart kontrat hataları olabilir, hacklenilebilir. Yani bunların hepsi tabii ki de risk. E, ama şu ana kadar hani e, ben bu riski alıyorum ve e, zaten şu anda Arbitrum'a karşı e, sizin e, borrow yani, yani e, borç almanızı sağlayan tek platform bu var. E, bu şekilde evet dedim ve onaylıyorum. Öncelikle onayladım. Şu anda gelmedi sayfa. Tekrar bir yeniliyorum. Aynen geldi şu anda. Max dedim ve hepsini supply olarak veriyorum buraya. Onayladım. Ve tamamdır. Şu anda onaylandı. Ee, şöyle bir aslında bakalım bir doğru mu yaptım. Ardından burada borrow diyorum. Gördüğünüz üzere e, ancak e, ben şurada en başında aslında lend yaparken tekrardan şuraya supply diyeyim. Enable beş diyebilirim aslında. Aynen öyle. Şurada bir şey göstermeyi unuttum. Size onu göstereceğim hemen. Geldim. Burada as a collateral yazıyor. Burada a yes işaretini tıklayıp buradan tekrar onaylamanız gerekli. Burada yes'e tıklayıp onaylamazsınız eğer buraya geldiğinizde, bu sayfaya geldiğinizde buradaki borrow seçenekleri açık olmayacaktır size. Biz şimdi Arbitrum'umuzu burada e, teminat olarak göstermiş bulunmaktayız. Ben buraya geleceğim ve U S D T borç olarak alacağım. Burada benim alabileceğim maksimum miktar güvenli şekilde beş bin altı yüz seksen iki dolar olarak gözüküyor benim yaklaşık olarak ne kadar Arbitrum'um vardı burada ver koyduğum. Aynen benim buradaki tekrar supply diyeyim.
Benim burada dört bin beş yüz yetmiş dört Arbitrum tokenim var. dört bin beş yüz yetmiş dört Arbitrum tokenime karşılık e, benim e, en fazla aslında bana burada verilen e, miktar dört bin beş yüz yetmiş dört adete karşılık şu andaki fiyatı e, bakalım şuradan hemen. Gördüğünüz üzere dört bin beş yüz yetmiş dört tokene bize burada yedi bin yedi yüz otuz yedi dolar normal gerçek değeri yedi bin yedi yüz otuz yedi dolar. Ancak bize borç verdiği için ve e, likidasyon problemleri yaşamamamız için biz buradan elbette tabii ki de daha az veriyor bize. beş bin altı yüz seksen, yani yaklaşık olarak yüzde seksen civarında bize bir borç veriyor. Bu ne demek? Eğer yüzde yirmi düşerse ben burada likit olurum. Aynı zamanda yüzde yirmi düştüğünde likit olduğumuzda yani yüzde yedilik bir de e, ceza veriyor bize ve ceza yani daha aslında e, yüzde yedilik de bir ceza veriyor. Yani bu ne demek? Bu token aslında buradan düştüğünde yüzde on üç kadar düştüğünde biz burada likit olacağız. Bu, bu demek. Bu yüzden biz bu riski biraz daha azaltmak adına buradaki göründüğü üzere beş bin altı yüz doksan dört doların tamamını almayacağım ben. Ben burada yapacağım şey, benim dört bin beş yüz dolar tokenim vardı. Ben burada dört bin beş yüz dolar civarında bir rakam alacağım. Ee, şöyle. Aynı zamanda burada görüyorsunuz Adequacy Ratio diyor. Bu e, şu demek, şurada bir otuz yedi. Bu, bunun her zaman bir üzerinde kalması lazım. Eğer birin altına düşerse e, likit oluruz. Birin olabildiğince yukarıda kalması lazım. Mesela ben tamamını almaya çalıştığımda gördüğünüz üzere bir sıfır sekize geliyor ve oldukça yaklaşıyor. E, biz bu yüzden bir sıfır sekizden uzaklaşmak istiyorum ben. Bu yüzden gidiyorum ve bu şekilde dört bin beş yüz diyorum. Bu ne demek? Yani ben dört bin beş yüz dolar e, borç almış oldum. Eğer fiyat dört bin beş yüz yani bir dolara kadar düşerse ben burada likit olacağım. Bu bu demek. Kısaca. E, ardından burada geliyorum ve borrow diyorum. Ve gördüğünüz üzere şu anda dört bin beş yüz dolar. Şuradan gitmeliyim ama şu anda göze-, göremiyoruz tabii. Hemen buraya geleyim. Arbitrum adresini aldım. Gördüğünüz üzere dört bin beş yüz dolar şu anda ben borcumu almış bulunmaktayım. Bunu şimdi gideceğim. E, KuCoin'e yatıracağım ve orada çekilişe katılacağım. Çekilişin ardından beş gün sonra civarında bitecek. beş gün sonra buraya geleceğim. Borcumu ödeyeceğim ve burada A R B'larımı alıp yoluma devam edeceğim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.